Bakın bakın bakın. Ne yapıyoruz bir görün. Allah kahretsin ya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mimarlık Çileleri serisinin 3. bölümünü, yani Mart ayındaki son bölümü galiba. Mimarlık Çilelerinin evet son bölümünü çekiyoruz. Ve bugün konumuz ise Zoom'dan mimarlık. Ne oluyor, ne bitiyor, nasıl şeyler var hepsini işleyeceğiz. Saçıma bakın, kıvırcık dedim ki bugün değil aslında. <laughs> Yalan. <laughs> Berbere gittiğimde, yani berbere gittim işte, her neyse bana fön çekti adam. Ben de dedim ki böyle duralım. Yeni stil. Bakın güzel değil. <laughs> Güzel değil, ben o yüzden gideceğim, ne yapacağım? Kıvırcık haline çevireceğim. Çünkü sevmedim ama böyle bir videom olmasını istedim. Eğer videoyu başlıyorsak bugün deli gibi sövme var. Bugün her şekilde her şeyi herkese sövme durumumuz var. Bakın bir de şunu aldım, lanet gibi. Artık yeter, başla lanet başla. Mimarlık Zoom'dan asla ve asla işlemiyor. Bir tane Zoom hakkında bir videom var ama bu genel olarak Zoom endişeleri hakkında. Mimarlık birazcık mı? Çok az bir şekilde bence bahsetmişim. Bugün birazcık daha döktüreceğiz. Şöyle. Şimdi finaldesiniz. Kulaklık takılı ama bazen Zoom ya da bilgisayar buna izin vermiyor ve kulaklıktan ne bir sesiniz geliyor, ne bir gram siz ses duyabiliyor musunuz? Hani ne onlar duyabiliyor siz, ne siz duyamıyorsunuz. Hani bir anda değişiyor. Ya siz onu diyorsunuz, o sizi duymuyor. Hemen kulaklığı çıkartmayı ve onları denemeye, hocam bir dakika lütfen bana izin verin şeklinde ilerliyor ve stres, heyecan zaten var. Bir de bir yandan bunun stres heyecanı var. Çok kötü. Ders anlatılırken bir yandan da arkadaşınızla birlikte WhatsApp'tan konuşuyorsunuz telefonda. Konuşurken kameranız açıksa bu ayrı bir dert. Kameranız kapalıysa bu ayrı bir dert. Ve ses atmışsa çok apayrı bir dert. Ben mesaj yerini çok kullanmam. Yani sticker veya sesli mesajı daha çok kullanırım. Bütün çoğu yakın arkadaşlarımla konuşmalarda. Ve sesli mesaj dinlerken mikrofonum açık mı? Kamerama açık mı? Çünkü sesli mesaj attığınızda kesinlikle komik, kesinlikle deli gibi güleceğiniz bir şey atıyorsunuz. O yüzden kameranız açık, mikrofon kapalıysa zaten bir yandan her dakika. Mikrofonunuz kapalı olsa da açık olsa da mikrofonu kontrol etmek zorundasınız. Space'e bastım mı basmadım mı, ne oldu ne bitti bakıyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. Ve hani bir anda mesela ses açıyorsunuz, hocalar donuyor. Donduktan sonra siz de diyorsunuz ki sesim mi gitti acaba? Aha. <laughs> Nasıl yani? Şok. Herkes şok. Ondan sonra da tekrar devam ediyorlar kritiğe falan ve diyorsunuz ki sesim mi gitti amık? Sıçtık. Ama bir sesimiz falan gitmiyor eğer mikrofonunuz kapalıysa. Bu bayağı korkutucu bir şey. Bir yandan kameranız açık ve hocalar sizi izlediğini düşünün. Gülüyorsunuz. Şöyle bir şey var. Gülüyorsunuz gerçekten. Hani kahkaha atıyorsunuz işte, ay bu da çıktı kritik alacak. Ay gül gül öl, gül gül öl. Yok da sen hani sunuyorsun sonra rezil oluyorsun, geliyorsun arkadaşınla deli gibi gülüyorsun. Çok kötü. Gerçekten çok kötü bir his ve gülüyorsunuz, hoca sizi izliyor. Kameranı kapatın. <laughs> O an kamerayı kapatın çünkü ben haykırıyorum mesela kameranın karşısında. Hoca gördüğü an şok. Yani gerçi o da şok, ben de şok. Olmaz. Zoom'da bir de bazı hocalar Zoom kullanmasını bilmiyor. Bunu öğrenmeye çalışıyorlar. O yüzden ilk aylar böyle bir yavaş yavaş şey olmaya başladı. Hani ne yapacağız biz? Nasıl yapacağız? İşte yok çizimi mi? Yoksa nasıl şey remote kontroller falan hepsini böyle kullanıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Onlar yapmaya çalışıyor. O anda zaten zaman kaybı gidiyor. Siz zaten şükrediyorsunuz zaman kaybı olduğu için bana kritik vermeyecekler diye. <laughs> Yani bu yüzden de bir tık da şanslıyız. Bu çile değil bence. Bir tık da şanslıyız. Ve onların internetin gitme olayı var. Size şimdi kritik veriyor. Çat, internet gitti. Onların, hocaların. Siz zaten kritik alamamışsınız oluyorsunuz. Ya da yarıda kesilmiş ve zaten o an bütün dikkat dağılıyor. Diyorsunuz ki hocam sesiniz gitti. <laughs> Yani kritik alamadınız. Siz üzgün, hüsransınız. Hocaların gelmesini bekliyorsunuz. Sonra hoca geliyor diyor ki size nerede kalmıştım? Eğer dinlemiyorsanız o an sizin için ölüm gibi bir şey. Deli gibi, derin bir sessizlik. Hocanın hatırlamasını bekliyorsunuz. Ve o yüzden de hocanın gözünde bence düşüyorsunuz. Yani korkutucu bir şey. Ve ekran paylaşımı. <gasps> Size anlatamam, ekran paylaşımı yaparken terlik sitesini <laughs> almış şuraya koymuş bize gösteriyor. Orada terlik var, Allah kahretsin seni. Yapamazsın bunu. Bunu yapamazsın. Yani bir yandan da bir başka bir tarafta mesela ne saç şekilleri ne onlar var. <laughs> Hocaları YouTube'dan video izlettireceksin veya kendi videonu izlettireceksin. Masa üstünde resimlerin var. Bunlar dert üstüne dert. Onları kapat, onları çıkar. İşte yok hocam sunumumu kapatayım, PDF açayım. Bunlar yaparken zaten bir yandan stres oluyorsunuz. Bir yandan mesela sesli video paylaşacaksınız. Zoom'da Share My Sound diye bir kısım var. Orasını basmazsanız ses gitmiyor ve diyorsunuz ki hocam ses gidiyor mu? Belki de gidiyor ama gitmiyor da olabilir. Çok garip yani. Zoom ayrı bir dert ya. Ayrı bir baş belası gibi geliyor. Gerçekten yani feci bir şekilde Zoom'un hani halledilemeyecek sorunlar olduğunu düşünüyorum.
Buna bence hemfikiriz. Zoom'dan mimarlığın bir şey öğretebileceğini zaten düşünmüyorum. Baştan aşağı böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü olamaz, imkansız ve gerek yok. <laughs> Yani artık okulları açın yeter. Bir yandan da ifşalarınız var. Yani ben özellikle çekiyorum o ifşaları. Benim çok umurumda olmuyor. Bazı ifşa sevmeyenler var arkadaşlarımdan. Çek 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 onu çek. Çekiyorum atıyorum diyorum ki ay ne güzel çıktı. <laughs> O da kuduruyor. Dünyanın en mutlu insanı oluyorum. Sonra beni çekiyor. Rezil. Bir de beni video alıyorlar sunumdayken. Çok kötü. Çok kötü. Gerçekten rezilliğin alasını çekiyorum. Yani daha geçen, bakın anlatıyorum, sunum yapıyoruz. Sunum yapmıyoruz. Maketimizin sunumunu yapıyoruz. Maketimizin sunumunu yaparken şöyle bir olay oldu. İşte gönüllü olarak Zoom'a yazıyoruz isimlerimizi falan. İşte kimse işte beğenmedi, işte gidiyor kritik geçiyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Sonra ben dedim ki ben göstermeyeyim. Ben gönüllü olmuştum ama hani göstermeyeyim dedim. Bin pişmanım yani. Ya bunları Instagram'da zaten paylaşıyorum. Instagram'ı tabii ki takip edin. Tabii ki. Sonra pişmanım ve benden önceki insan şey dedi. Ad vermiyorum. Adı İrem olsun. Ah nasıl isim? İrem Kızmaz. <laughs> Arkadaşım, onu suçluyorum. O dedi ki hani benden önceki gönüllü kişi o. İsim olarak onu kullanıyorum. Dedi ki hocam ben sunmayacağım, hani fikrim belli değil. Aa benim de belli değil ama ben de böyle bir şey dersem çok kötü olacaktı. Yani feci şekilde kötü olacaktı. Hocalar bir anda şoka girecekti. Ben de bana geldi sıra şimdi. Ben dedim ki ben de hocam sunmak istemiyorum. Ben de hani sizin istediğiniz gibi yapmadım dedim. Sonra birine dedi bilin bakalım. Bir hoca. Olsun. Senin bir fikrin varmış gibi konuştun. Yok amık fikrim. Yok. Yok yani. Neyse sonra ben Zoom'dan bunu paylaşmak zorunda kaldım. Hocalar gülüyor. Herkesi rezil bir şekilde sunumumu yaptım. Allah beni kahretsin ki ben gerçekten yerin içine falan girseydim ki geberip girip gerçekten çukurlarda, uçurumlarda gezseydim yani. Çok rezildi. Çok çok rezildi. Yani beni bilerek sundurttu. <laughs> Rezil etti beni. İşte bir de böyle bir Zoom derdi var. Böyle bir Zoom derdi değil. Size bir anımı anlatmak. Ve böyle videolar çekmek istiyorum. Konuşarak, dertlerimi anlatmak, dert olmayıp sizlere birazcık da bilgi vermek. Hani eğlenip gülmek, güzel bir videolar çekmek istiyorum. Artık yeter. Yeter, ben sohbet edeceğim. Dert üstüne dert. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer video beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Eğer bir sorunuz varsa DM'den ve yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çünkü hepsine cevap veriyorum ve siz gerçekten çok tatlısınız. Yani bayağı sizle konuşuyoruz falan. O yüzden her neyse çok uzatmıyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Saçım fönlü bir halde. <laughs> Olmamış.